Bazı kitaplar vardır, okursunuz, kapatırsınız. Sonra da gidip kahve içersiniz. Hayatınıza hiçbir şey katmaz. Ama bazı kitaplar vardır ki kapattığınızda yüzünüzde şu ifade belirir: Benim hayatımda bir şeyler eksik. İşte Seyyid Kutub'un Yoldaki İşaretler kitabı da tam da böyle bir eser. Ve öyle bir eser ki yazarı bu kitabı yüzünden idam edildi. Yani bu kitabı okumak adeta spoilerlı bir belgesel gibi. Sonunu biliyorsunuz ama yolculuk yine de çarpıyor. Seyyid Kutub'un hayatına kısaca bakacak olursak 1906'da Mısır'da doğuyor. Başta çok farklı biri. Şair, edebiyatçı, hatta biraz da sanat camiası insanı. Yani ilk gençliğinde İslam dünyasının edebiyat influencer'ı gibi düşünebiliriz. Ama sonra 1948'de Amerika'ya gidiyor. Döndüğünde ise bambaşka biri. Çünkü orada gördükleri onu çok etkiliyor. Modernlik var, refah var ama kalpler bomboş. Dönerken şöyle düşünüyor. Tamam, teknoloji güzel, hamburger fena değil ama ruhları obez olmuş. Ve böylece Kutub'un zihninde bir kıvılcım yanıyor. Müslümanlar tekrar ayağa kalkmalı. İşte bu fikir yıllar sonra Yoldaki İşaretler kitabına dönüşüyor. Peki kitabımızın amacı neydi? Kitabın ismi bile metaforik. Yoldaki İşaretler, Seyyid Kutub aslında şunu söylüyor. Ey Müslüman, kayboldun, navigasyon saptı. Sağa dön diyor, sola gidiyorsun. İşte bu kitap yolunu bulman için işaret levhaları gibi. Ana dert şu. Bugünkü toplumlar Allah'ın hükmünü hayatın merkezine koymadığı için modern cahiliyede yaşıyor. Yani televizyonumuz var, internetimiz var ama Allah'ın ölçüsü yoksa o medeniyet Seyyid Kutub'a göre adı cahiliye. Biraz sert değil mi? Ama Kutub'un tarzı bu. Hani bazı öğretmenler vardır, aferin çocuğum der, motive eder. Bazıları da çalışmazsan sıfır vereceğim diye korkutur. İşte Seyyid Kutub ikinci gruptan. Kitabımız 4 bölümden oluşuyor. Kısaca bölümlerinden bahsetmek istiyorum. Birincisi Kur'an Nesli bölümü. Yani Seyyid Kutub'un meşhur kavramı. O diyor ki peygamberin yetiştirdiği sahabe Kur'an'ı sadece okumuyordu, yaşıyordu. İşte yeniden böyle bir nesil lazım. Yani Seyyid Kutub'un istediği nesil Kur'an challenge yapıp story atmıyor, hayatına geçiriyordu. Bugünkü cahiliye ikinci bölümü. Seyyid Kutub burada da diyor ki arkadaşlar şu an modern bir cahiliyenin içindeyiz. Yani gökdelenler var, arabalar var, sosyal medya var, İslam'ın ölçüsü yoksa hepsi boş. Biraz da esprili bir dille söyleyecek olursak Seyyid Kutub'un gözünde günümüz toplumu Full HD cahiliye. Üçüncü bölümümüz öncü kadro. Seyyid Kutub'un devrim planı önce sağlam imanlı küçük bir grup yetişecek. Onlar topluma örnek olacak, sonra da toplum değişecek. Yani bir nevi Avengers ekibi ama İslami versiyonu. Küçük bir ekip ama güçlü bir ekip. Dördüncü bölümümüz ise hak batıl mücadelesi. Tarihin başından beri var olan bir savaş. Hak ile batıl. Seyyid Kutub'a göre tarafsızlık yok. Çünkü tarafsızım diyorsan aslında batıla hizmet ediyorsun. Kısacası ben siyasetle ilgilenmiyorum diyenlere Kutub'un cevabı sen zaten ilgilenmiş oluyorsun fakat farkında değilsin. Peki kitabın etkisi ne oldu? Kitap çıkınca gençler arasında büyük yankı uyandırıyor. Adeta bir uyanış kitabı oluyor ama iktidar için tehlike çanları çalıyor. Çünkü Seyyid Kutub sadece bireysel ibadet değil, toplumsal düzeni de sorguluyor. Bugün hala tartışmalı. Kimine göre İslam dünyasının en güçlü manifestosu, kimine göre ise fazla radikal bir metin.
Ama şurası kesin. Edebiyat dünyasındaki şiir yazan Seyyid Kutub gitmiş, yerine devrimci Seyyid Kutub almış. İdam sürecine gelecek olursak 1954'te tutuklanıyor ve hapiste yıllarca işkence görüyor. Ama yazmaya devam ediyor, yazmayı asla bırakmıyor. 1966'da tekrar yargılanıyor. Ona diyorlar ki af dile kurtul. Seyyid Kutub'un cevabı ise efsane. Parmağım Allah'ın adını yüceltmek için kalkıyorsa zalimlerin kağıtlarına imza atmaz. Ve 29 Ağustos 1966'da idam ediliyor. Son sözleri rivayete göre şöyle. Hakikat uğruna ölmek batılın gölgesinde yaşamaktan daha şereflidir. Düşünsene, adam gerçekten kitabı yüzünden idam ediliyor. Dar ağacına çıkarılıyor. Yani spoiler dediğimde buydu. Seyyid Kutub'un günümüze mesajı ise bugün bu kitabı okurken bazen kafan duman olabilir. Her cümlesi mayın gibi. Ama Kutub'un amacı sizi rahatlatmak değil, aslında uyandırmak. Diyelim ki kitabı elinize aldınız, 3 sayfa okudunuz, sonra beyniniz hata verdi, RAM yetersiz. Normaldir, bir kahve için sonra devam edin. Çünkü kitabın amacı kolaylık değil, kitabın amacı sarsıntıdır.
وسيروا بها نحو مجد تلي.